Merhabalar, Diriliş Postası Söyleşilerinde bugün Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Sevinç Eğitim Kursu kurucusu Hasan Işıldak Beyefendi ile beraberiz. Eğitimi soracağız, merak ettiklerimizi soracağız. Pandemi var, okullar devam edecek mi, etmeyecek mi? Tüm merak ettiklerimizi Hasan Hocama soracağız. Hasan Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ebru Hanım.
Hasan Hocam lütfen kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ben Hasan Işıldak, eğitimciyim. 20 yıldır eğitim camiasında öğretmenlik, idarecilik, yöneticilik yaptım çeşitli kurumlarda. Son 8 yıldır Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nda 3 şubede kendi kurumlarımızı işletiyoruz.
Evet.
Son bir yıldır da Başakşehir bölgesinde Sevinç Eğitim Kurumları adında bir kurumumuz daha oldu. Şu an 4 kurumla eğitim alanında hizmet veren kurumların kurucu müdürüyüm. Eğitimciyim. Aslen kimya öğretmeniyim. 2000 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Kimya öğretmenliği de yaptım uzun zaman. Ama şu an kendi kurumlarımı işletiyorum. Bu şekilde Ebru Hanım.
Evet. Hocam şimdi başarılarınızı biliyoruz. Üniversite giriş sınavlarında gerekse lise giriş sınavlarında. Peki başarınızın sırrı nedir?
Şimdi her başarıda tabii ki belli püf noktaları vardır.
Hı hı.
Yoksa benzer işi farklı kurumlar da yapıyor. Sadece eğitim sektörü değil aslında. Bir markanın trendi çok yüksektir, hit olmuştur.
Evet.
Bunun bir sırrı vardır tabii ki. Eğitim sektöründe de biz bu başarıdaki sırrı tamamen tek bir cümleyle ifade edebilirim aslında. Öğrenciye yaklaşım tarzıyla alakalı.
Hı hı.
Yoksa birçok eğitim kurumunda eğitimi sınıflarda öğretmenler götürüyor. Her kurumun rehberlik servisi oluyor, idari birimleri oluyor.
Hı hı.
Ancak kurumunuza gelen öğrencilere nasıl yaklaşırsanız karşılığını da öyle alıyorsunuz.
Hı hı.
Biz bir öğrenciye yaklaşırken bir kere ön yargısız bir şekilde kurumumuza geldiği için kazanabilecek öğrenci gözüyle bakarız bu öğrenciye.
Evet.
Ve öğretmenlerimiz yaklaşırken de kazanacak öğrenciye ders vereceğim ben şeklinde ya da rehber hocamız da aynı şekilde.
Hı hı. Evet.
Seviyesi ne olursa olsun, yani bu çok üst düzey bir öğrenci de olabilir, orta düzey veya çok vasat bir öğrenci de olabilir.
Hı hı.
Bireysel ilgimizdir aslında, öyle diyeyim.
Evet.
Bir de öğrencinin süreç ilerlerken onu doğru yönlendirmemizdir.
Hı hı.
Yani işin özü yaklaşım şeklinizle alakalı.
Evet.
Bir şeyler kötü giderken öğrenci onu düzeltmek için müdahale ederken yaklaşım tarzınız o çocuğun pozitif yönde tekrar ilerlemesini sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Yani örnek vereyim. Bir sınavda kötü sonuç alan öğrenci için artık her şey kötü olacak anlamına gelmez. Ama orada müdahale edecek rehber öğretmenin öğrenciyi başaracağına inandırması, çalışmalarını tekrar düzenlemesi, hedeflerini planlaması onun kötü giden performansın iyi gitmesine neden olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir de orada tabii kurduğunuz cümleler de önemli.
Evet.
Doğru cümlelerle yaklaştığınız zaman öğrenciye, o öğrenci kendi içsel yapısıyla da motive olacaktır ve kötüye giden durum iyiye doğru gidecektir.
Hı hı. Evet.
O yüzden bireysel yaklaşım diyorum. Bizim bireysel yaklaşımımız başarımızdaki en büyük sırdır diyebilirim açıkçası.
Evet. Evet. Peki hocam, biliyoruz ki birkaç şubeniz var. Şubelerde eğitim veriyorsunuz.
Hı hı.
Bunları bize söyler misiniz lütfen, şubelerinizi?
Evet, şimdi Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Eğitim Kurumları olarak özel öğretim kursu ve kişisel gelişim kurslarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Güneşli'de ilk şubemizi açmıştık 2013 yılında.
Evet.
Özel öğretim kursu olarak üniversite hazırlık anlamında eğitim veren şubemiz ilk şubemizdir Güneşli Şubesi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sonrasında Şirinevler'de Koca Sinan mevkisinde yine özel öğretim kursu olarak üniversite hazırlık hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Bir de ortaokul öğrencileri için 6, 7 ve 8. sınıflara dönük hem okul takviye hem de LGS hazırlık anlamında kişisel gelişim kursumuz var Bağcılar Şubesi olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Son olarak 2020'nin Ocak ayında açtığımız Başakşehir'de Sevinç Kurs Merkezi adıyla faaliyette olan bir kurumumuz daha var.
Hı hı.
Yani Başakşehir bölgesi, Bahçelievler, Şirinevler, Bağcılar ve yine Bağcılar'a bağlı Güneşli bölgesinde toplam 4 şubeyle hizmet veriyoruz Ebru Hanım.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Hocam, pandemi süreci devam ediyor biliyorsunuz, şu anda sıkıntılı bir dönem tekrar başladı. Peki dünya bu pandemi sürecinden geçiyor ama bu süreçte eğitim yüz yüze yapmak zor. Ve belli kısıtlamalar da getirilmişti. Siz öğrencilerinize nasıl çözümler getirdiniz bu konuda?
Evet.
Pandeminin çok yoğun hale geldiği, özellikle Mart ayında ülkemiz de bu sürecin içerisine dahil olduğu sırada devletin yetkili birimleri tarafından belli yasaklar getirildi ve birçok sektörde bundan etkilendi ve eğitim kurumları da 16 Mart'tan itibaren eğitim yapamadı zaten ki bizim kurumlar da bunun içindeydi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte kurumunuza öğrenci yüz yüze eğitime gelemeyecekse siz çözüm önerisi getirmek durumundasınız.
Evet.
Burada Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın Genel Müdürlüğü bünyesinde oluşturduğumuz canlı dersler devreye girdi.
Hı hı. Evet.
Canlı dersleri yaparken öğrencilerin kuruma gelemeyecekleri için ev ortamında internetleri var iken haftada 12 saat civarında dersleri, müfredat programlarını canlı dersleriyle götürdük.
Hı hı. Evet.
Ancak üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerde 12. sınıfın ikinci dönemi müfredattan kaldırıldı. LGS grubunda da 8. sınıfın ikinci dönemi müfredattan kaldırıldı.
Hı hı.
Bu da işimizi kolaylaştırdı aslında. Yani biz bu sefer ilk anlattığımız konulara döndük. Yani aslında konuları bitirmiş olduk.
Hı hı.
Başa dönüp tekrarlara başladık mesela.
Evet.
12 saat civarında bu canlı dersleri düzenli olarak sürdürdük.
Hı hı.
Sürdürdükten sonraki süreçte öğrencilerin çözemeyeceği sorular için WhatsApp soru çözüm grupları oluşturduk.
Hı hı.
Haftanın 7 günü öğlen 12'den akşam 12'ye kadar, gece 12'ye kadar
Uzun bir saat hocam. Hı hı.
bütün öğretmenlerimiz, yaklaşık 45 tane eğitim personeli öğrencilerimizin tamamına hizmet verdi.
Evet.
Ve bu hizmetle öğrencilerin çözemeyecekleri soru tipleriyle ilgili çözüm üretmiş olduk neticede.
Hı hı. Hı hı.
Deneme sınavlarını online deneme şeklinde yaptık.
Evet.
Yani kurumumuzun altyapısı sayesinde, internet altyapısı sayesinde bu şekilde denemelerimizi haftalık online olarak yaptık.
Siz sisteme hazırdınız o zaman değil mi hocam?
Bizim zaten kurumsal yapımız buna uygundu.
Hı hı.
Geçişimiz zor olmadı.
Anladım.
Buna uyum sağladık. Hiçbir şekilde kullandığımız uzaktan eğitim programında da bir tıkanma, bir durgunluk yaşanmadı.
Hı hı. Hı hı.
Bu program sayesinde çözünürlüğü çok iyi olan bir görüntü kalitesiyle öğrencilere hizmet verdik Ebru Hanım.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak da görevli öğretmen arkadaşlarımız bu canlı derslerin çekimlerini yaptılar.
Evet.
Bu şekilde devam ettik.
Hı hı.
Sonrasında veliler bu endişeli süreçte Karmaşa yaşamasın diye yine Zoom üzerinden canlı veli toplantıları yaptık biz velilerle.
Hı hı. Evet.
Durumlar hakkında bilgi verdik. Düzenli olarak SMS'ler gönderdik. Yüz yüze yaptığımız canlı derslerin planlamasını,
Hı hı.
evde çocukların uygulayacakları çalışma programlarını da mail olarak öğrencilerimize gönderdik.
Çok güzel.
Takiplerini yaparken WhatsApp üzerinden öğrencilerle yazıştık.
Hı hı. Hı hı.
Kitapların, çözdükleri soruların fotoğraflarını istedik.
Hı hı.
Genel kontrolleri de rehber öğretmenlerimiz bu şekilde sürdürdü.
Hı hı. Hı hı.
Yani yüz yüze yapamayacağınız, daha doğrusu yüz yüze yapacağınız ancak yasaklar dolayısıyla uzaktan eğitimle ve online sistemle gerçekleştirmemiz gereken şeyleri yapmış olduk.
Hı hı. Evet.
Ancak açıkça, dürüstçe de söyleyeyim, yüz yüze eğitimin yerini asla tutmadı.
Hı hı. Tutmaz. Evet.
Tutmadı ama bu şartlarda da en iyi yapılabilecek şey buydu açıkçası.
Hı hı. Şey, evet.
Biz de bunu yaptık yani.
Özledik aslında değil mi hocam? Göz göze, yüz yüze, aynı sınıfta teneffüs etmeyi, öğrencilerle, öğretmenlerle.
Evet, evet, evet.
Özledik. İnşallah bugünlere tekrar geri döneceğiz değil mi hocam? Nasip olursa.
Ben kısa sürede okulların açılması gerektiğini ciddi derecede savunan insanlardan biriyim.
Hı hı.
Yani evet, virüse karşı önlemlerimizi almalıyız.
Hı hı.
Kişi bazlı olarak, bireysel olarak bu önlemleri almalıyız. Kurumsal olarak bu önlemleri almalıyız.
Hı hı.
Ama okullar veya kurslar önlem anlamında en titiz davranan kurumların başında gelir.
Evet.
Bu haldeyken okulları eğitim dışında tutmak, açmamak, sadece uzaktan eğitimle yetinmeyi sağlamak bana çok doğru gelmiyor açıkçası.
Hı hı. Evet.
Birçok işletmeye göre okullar bence açıldığı anda öğrenciler için en güvenilir alanlar olacaktır.
Hı hı.
Plajlardan kesinlikle daha güvenli.
Evet.
AVM'lerden kesinlikle daha güvenliyken AVM ve plajların açık olup okulun kapalı olması benim hiç de doğru bulmadığım bir durum açıkçası.
Hı hı.
Kaldı ki ikinci dönem zorunlu olarak zaten bir kayıp var bütün sınıflar kategorisinde.
Evet.
Bu sene bu kaybın artık devam etmemesi gerekiyor ve okulların açılması gerekiyor. Çünkü eğitimle yol alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ülkeler eğitimle çağ atlıyor, eğitimle gelişebiliyor, teknoloji eğitimle ilerleyebiliyor. Siz eğitimi Tamam, olmazsa olmaz bir durum varsa kapalı olsun ama bence gerekli önlemlerle artık okulların açılması gerekir.
Evet.
Bu konuda artık birçok velinin de okullarla ilgili açılma talebinin olduğunu biliyorum.
Evet.
O yüzden gerekli önlemlerle, altını çiziyorum ama gerekli önlemlerle okullar açılmalı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Milli Eğitimimiz bunun denetimini sağlayacak altyapıya sahiptir. Evet, denetlesin ama bence okullarımız açılsın.
Açılsın.
Açılması gerektiğine
Hı hı.
inanıyorum açıkçası ve böyle sürmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki hocam, şunu söyleyebilir misiniz? Kendi kurumunuz için siz bu önlemleri nasıl aldınız? Mesafe, maske ve hijyen.
Şimdi bakın, neticede 3 tane kriter zaten söyleniyor.
Evet.
Cumhurbaşkanımız da bunu söyledi.
Hı hı.
Temizlik, mesafe, maske.
Evet.
Şimdi siz bunlara dikkat ettiğiniz anda, düşünsenize bireysel olarak 83 milyon buna dikkat etse zaten sorun kafadan çözülüyor.
Hı hı. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Hiçbir sıkıntı kalmıyor.
Evet. Maalesef maskeleri takamıyoruz.
O zaman bireysel anlamda hatalar var. Yani bireysel dikkatsizlikler var.
Evet. Hı hı.
Kalabalık bir ortamda maskesiz gezen insanlara hala şahit oluyoruz.
Evet.
Sıkıntı zaten kişi bazlı. Yoksa geneli toplumun uyuyor ama belli insanlar buna uymadığı için taşıyıcı olarak şey yapıyorlar, bulaştırabiliyorlar.
Hı hı.
Bir kişinin dikkatsizliği yaşlı bir teyzemizin ya da ninemizin maalesef ki vefatına neden olabiliyor.
Evet. Evet.
Hal böyleyken kurumunuzda siz önlem aldığınız anda öğrencilerin maskeli girmesi, ateşinin ölçülmesi, dezenfektan bulundurmanız, sürekli kurumunuzun zeminlerini, duvarlarını, sıralarını, her yerini temizlemeniz, kurumunuzu belli standartla sürekli havalandırmanız gibi koşulları sağladığınız zaman, öğretmenlerinize siperlik ve maske verdiğiniz zaman siz önlem almış oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sınıflardaki öğrenci mevcutunu zaten azalttık. Yani sınıflarda 4 metrekareye bir kişi düşecek şekilde önlemler de aldık.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
20 kişilik sınıflar 8-10 kişiye düştüğü zaman zaten riski azaltmış oluyorsunuz.
Evet.
Hatta minimuma indirmiş oluyorsunuz. Kaldı ki öğrenci maske takıp temizliğine dikkat ettiği zaman sıfıra da indirmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu koşullarda eğitim hizmeti sunuyoruz şu anda.
Hı hı.
Bu hizmet sürüyor. Ben genel anlamda 83 milyon vatandaşın bunlara dikkat etmesi halinde yani bir aya kalmaz ülkede virüs diye bir şey kalmaz.
Hı hı. Evet.
Çok zor bir şey değil.
Evet. Dikkat etmek gerekiyor.
Ama insanlar dikkat etmeyince sürekli birileri de Devletin belli kurumlarını suçluyor.
Hı hı.
Ya şimdi kurallar net olarak ifade ediliyor ama bu belediyelerin birçok billboardlarında da yazıyor.
Evet. Evet.
Kişi bazlı sıkıntılardan dolayı koskoca toplum maalesef sıkıntı yaşıyor ve bir türlü bitmiyor.
Evet. Evet.
Bu vakaların azalması için ya kısa sürede aşının gelmesi gerekiyor ki aşılanacak insanlar, güvenilir bir aşıdan bahsediyoruz tabii.
Evet. Evet.
Aşılanacak, kurtulacağız toplum olarak. Ya da insanlar dikkat edecek. Bunun başka çözüm yolu yok ki.
Evet. Alışacağız.
Ama bakın Yeni Zelanda'da koronavirüs vaka sayısı dünyada sanırım en az olan ülke.
Alışmaya çalışacağız. Evet.
Burada da mesela çok fazla vaka vardı belli zamanda ama toplum bilinciyle beraber hareket etmelerinden dolayı bu ülkede yanılmıyorsam bir ay boyunca hiç vakaya rastlanmamış mesela.
Hı hı. Evet. Evet.
Ne ile? Eğitimle alakalı. Kişiler bilinçli, devleti için ne yapmaları gerektiğini biliyor.
Evet.
Topyekün doğru hareket var ortada. Şimdi siz toplum olarak sürekli doğru hareket ettiğiniz zaman bulaşıcı hastalık riskini zaten minimuma indirip belli süre sonra da bitiriyorsunuz.
İndirmiş oluyorsunuz. Evet. Evet.
Bu da böyle olmalı. Ama maalesef bizde evet birçok kesim buna uyuyor ama bilinçli hareket etmeyen veya belki de bilerek yaymaya çalışan insanlar mı var?
Hı hı.
Onu da bilemiyorum ama böyle bir sıkıntılı tablomuz var.
Evet. Hı hı.
Umarım bu sıkıntılı zamanlar geçecek ama gerekli önlemlerle eğitim ortamının kısıtlanmasına ben şahsen karşıyım açıkçası.
İnşallah. Evet. Evet. Peki hocam, velilerinize ve öğrencilere sormak istiyorum ama <clears throat> eğitim sektöründe geleceğe dair projeleriniz devam edecek mi?
Evet. Eğitim sektöründe pandemi sürecinde kurum açtık çünkü biz pandemi sürecine denk geldi ama bu kurum açmayı geri plana almadık, kurum açtık.
Evet. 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 Hı hı.
Ben öğretmenim Ebru Hanım aynı zamanda.
Hı hı.
Yani öğretmen olduğum için eğitim alanında da belli başarılar yakaladığımız için liselere giriş sınavlarında, üniversite sınavlarında çok iyi yerlere gelen öğrencilerimiz oldu.
Evet.
Doktor olan öğrencilerimiz vardı zamanında.
Hı hı. Hı hı.
Şu an doktor olan, öğretmen olan.
Çok gurur verici değil mi hocam?
Gurur verici tabii ki. Şimdi bu sonuçları gördüğünüz zaman kurum açmak istiyorsunuz. Bir yandan çalışmak isteyen insanlar için bir iş olanağı sağlıyorsunuz.
Hı hı.
İş imkanı sağlıyorsunuz. Bu şekliyle keyif veren bir süreç ama eğitimle uğraşmak Zor bir iş hakikaten.
Evet.
Çünkü veliler var, çocuklarından bir şeyler bekliyorlar. Sizin kurumunuza çocuğu gönderdikleri zaman sonuç istiyorlar sizden.
Hı hı. Hı hı.
O sonuçları iyi düzeye çıkarmanız için öğrenciyi sadece kitaplarla, öğretmenlerle baş başa bırakmıyorsunuz. Motivasyonları çok önemli.
Evet.
Öğrencileri doğru planlamak, hedeflerine ulaştırmak için kişiye özel planlar, programlar yapmak çok önemli.
Evet. Evet.
Bu zahmetli süreçleri yaşıyoruz. Ama iyi netice aldığınız zaman sizin için en iyi motivasyon kaynağı bu oluyor.
Hı hı.
Belli bir kazanç elde ettiğiniz zaman da yatırım yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bunları yapıyoruz. Yoksa biz kazandıklarımızı gayrimenkule veya ne bileyim bir arsaya, altına, dolara da yapabilirdik ama yapmıyoruz biz.
Peki şunu sormak istiyorum hocam.
Biz evet.
Kendi şahsi sorum. Bu kadar.
Şunu tamamlayayım.
Buyurun.
Eğitime yatırıyoruz.
Hı hı.
Bu sayede hani bu yıl 40 öğretmen çalışıyorsa bir sonraki yıl 60 öğretmen çalışıyor.
Evet, evet.
70 oluyor, 100 oluyor.
Aileyi büyütüyorsunuz.
İnsanlara fırsat veriyorsunuz.
Hı hı.
Bir kişinin de evini mutlu bir şekilde geçindirmesini sağlıyorsunuz.
Çok güzel. Evet.
Buna vesile olduğumuz için hakikaten mutluyum.
Evet. Çok güzel.
Yatırım anlamında özellikle gelecekte dijital eğitime yatırım yapmak istiyoruz. Yani
Hı hı.
araştırmalarımızdan bir tanesi de online kurs sistemi. Yani canlı derslerle sizden çok uzakta olan insanlara ulaşıp hedeflerine ulaştırma ile ilgili.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Hı hı.
Kaldı ki bizim e-üniversitehazırlık.com isimli bir online sitemiz var.
Hı hı.
Bu site çok kapsamlı. Yani bu sitede 1200 civarında LGS ve YKS'ye dair ders videoları var.
Hı hı.
Canlı dersler henüz başlamadı ama canlı ders sistemine geçiş yapmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Planımız bu. Belli yerlerde yeni şubeler açabiliriz. Yine kurs olur, okul olur.
Hı hı.
Ama yeri ve zamanı geldikçe bunları yapabiliriz.
Hı hı.
Fırsat oldukça bunu yapmaya devam edeceğiz yani.
Peki eğitimde yatırım derken ben şahsi olarak şu soruyu sormak istiyorum Hasan Hoca'ya. Ortaokul var, lise var, üniversite hazırlık var ama anaokul, ana sınıf.
Evet, anaokulu projelerimiz arasında var açıkçası.
Var mı projeleriniz hocam? Hı hı.
Sadece anaokulu var. Mesela
Hı hı.
ben şuna inanıyorum. Eğitimde bir iş yaptığınız zaman onu iyi yapmanız lazım.
Hı hı.
Çok iyi yapmanız lazım ki gelen öğrenci verim alsın.
Evet.
Bu küçük 4 yaşında bir çocuk da olabilir.
Hı hı.
İlkokula giden, ortaokula da. Hepsini bir arada yapma yerine ben ayrı ayrı yapıp üzerine yoğunlaşılması taraftarıyım.
Hı hı.
Yani ben açıkçası anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise bir arada olmasını çok istemem.
Hı hı.
Kampüs okulculuğu çok doğru bulmuyorum açıkçası.
Hı hı.
Sadece anaokulu işletmek daha mantıklı geliyor bana. Bu tür yatırımlar tabii ki yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama şu an daha fazla uzmanlaştığımız sınavlara hazırlık anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Yani kurs faaliyeti anlamında biraz daha uzmanlaştık.
Hı hı.
Kısmet olursa ilerleyen zamanlarda okul projelerimiz olacak. Anaokulu da ilk düşüncelerimizden bir tanesi aslında.
Evet. Hı hı.
Yani bundan sonraki ilk projemiz anaokulda olabilir ya da ilkokul da olabilir.
Çok güzel. Hı hı.
Tabii ki planlarımız var. Ama her şey gelecekle ilgili olduğu için kesin yapacağım diyemiyorsunuz.
Evet.
Gündeminize alıyorsunuz.
Evet.
Şartlar, koşullar hepsi uygunsa yapma hayalimiz var tabii ki.
Neyi gösteriyor? Hı hı. Evet.
Nasip kısmet diyeceğiz bundan sonrasına.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Evet.
Peki hocam son olarak söylemek istedikleriniz, velileriniz, öğrencileriniz ve bundan sonra size gelecek olan öğrencileriniz için.
Evet. Şimdi bu yıl yani biraz olağanüstü bir süreçten geçtik.
Hı hı.
Bütün kurumlar kendini test etmiş oldu açıkçası.
Evet.
Özellikle son 3 ay kala, yani özellikle üniversite ve liselere giriş sınavlarına 3 ay kala öğrencilerin okula gidememesi ve üniversite sınavına girecek öğrencilerin ve liselere giriş sınavına girecek olan öğrenciler için büyük bir korku ve panik yarattı açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapacağız bundan sonra sorusu.
Evet.
Kendi kendine soruyor çocuk bu soruyu. Ben kursa, okula gidemiyorum, ne yapacağım? Bu düşünceyle aldığımız önlemlerle beraber velileri, öğrencileri rahatlattık.
Hı hı.
Süreci sağlıklı bir şekilde yürüttük çok şükür ve ortaya da neticeler çıktı.
Hı hı. Evet.
Tıp fakültesi, hukuk, eczacılık, diş hekimliği, işte mühendislikler, eğitim fakülteleri, işletme, maliye vesaire güzel bölümlerden öğrencilerimiz çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya nitelikli fen ve Anadolu liselerinde öğrencimiz girdi.
Evet. Hı hı.
Ortaya çıkan sonuç bize şunu gösterdi. Biz bu süreci doğru yönetmişiz.
Hı hı.
Ancak biz planlama yaparken Ebru Hanım bir sonraki seneye bir önceki seneden daha fazla ekstra bir şeyler sunarak girmek zorunda olduğumuzu biliyoruz.
Hı hı. Evet.
İlave ettiğiniz şey ya yeni bir teknoloji olabilir, ya yeni bir yayın olabilir ya da değişik bir öğrenciye yaklaşım modeli olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Özellikle rehberlikte yenilik mesela çok önemsediğimiz bir şey. Her yıl kendinizi geliştirmek zorundasınız. Her kategoride aslında bunu yapmak durumundasınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçmiş yıldan her zaman hatalardan ders alarak yeni yıla kendimizi hazırlıyoruz Ebru Hanım.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde bu mantıkla hep düşünerek ilerledik ve eğitimdeki teknolojik gelişmeleri de takip ederek kendimizi yenileyerek bir sonraki seneye hazırlanacağız. Gelen her öğrencinin hiçbirinin bir diğerinden ekstra bir ayrıcalığı olmayacaktır.
Hı hı.
Her öğrencimize gerekli özen ve hassasiyet gösterilerek yaklaşılacaktır.
Hı hı.
Bunu birçok velimiz bilir, bizimle daha önce eğitim sürecini yaşamış öğrenci ve veliler bilir.
Hı hı. Hı hı.
Yeni gelecek öğrenciler için de şunu söyleyebilirim. Aynı yaklaşımla, aynı hassasiyetle kendileriyle de titiz olarak ilgileneceğiz.
Hı hı.